İki elimi birleştirip iki dizimin üzerine çökerek ondan bağışlanmamı istedim.
Caniko.
Bana zoraki bir güler yüzle bütün söylemek istediğimin bu mu olduğunu sordu.
Nerede geldi bu ses?
Bağışlayın, bağışlayın, beni bağışlayın diye tekrarladım. Ya da hiç değilse merhamet edip 5 dakika daha bekleyin. Kim bilir belki de bağışlanabilirdim. Bakın ne kadar güzel söyledi. Belki de bağışlanabilirdim. Umut, fakirin ekmeği her zaman. Benim yaşımda bu şekilde ölmek dehşet verici.
Kaç yaşında?
Bilmiyoruz yaşını işte. Son sayfasını okuduğum için öncelerini bilmiyorum. Sadece son sayfasını okudum.
Oku oku.
Son anda gelen bağışlama kararlarına sık rastlanırdı. Beni bağışlamayıp da kimi bağışlayacaklardı? Ne kadar güzel soru.
Çok iyi.
Bu kitap ölmeden önce okunması gereken 100 kitaptan biri. Hemen dedim ki o anda aklımda bir şey çaktı. Madem öleceğim kitabımı hemen okuyayım ki dedim. En azından bir şey yapmış olayım diye.
Niçin bile konuşuyorsun saçma sapan şeyler? Niye ölmeden önce niye öyle şeyler okuyorsun şimdi?
Ama sadece son sayfasını okuyabildim. Ondan öncekileri okuyamadım.
Ama seni kimse öldüremez. Sen mutlu olmadan, Zeynep'ine kavuşmadan şuradan şuraya ölemezsin. Saçma sapan şeyler konuşma.